Easy go.
Hepinize yepyeni bir videoda arkadaşlar. Bu videoda FIFA Mobile'de Beckham etkinliği geldi ve Beckham alacağız arkadaşlar. Saat on buçuk on bir gibi geldi yaklaşık etkinlik. Ben de hemen e, böyle Beckham almanın videosunu çekeyim diye arkadaşlar. Hemen bitirdim etkinliği. Bayağı şey yaptım. Beckham'ı alacağız arkadaşlar şu anda. Önce nasıl alındığını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın burada sizde kariyer iki açık olmayacaktı. Sadece kariyer bir olur. Buradan bütün etkinlikleri yapıyorsunuz. Zaten etkinliklerde, maçlarda falan ayrı bir görev yok. Yani sadece maçı kazanmak ve etkinliği yapmak önemli. Ondan sonra arkadaşlar buradan paket açacağız bir de. Bu paketten açamıyoruz. Bunun için ikinci Beckham almamız lazım. Ee, bakın ben şu anda aldım. Şu, bakın o kariyer bir bitince bundan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Kilit anahtarı. Oradan Beckham'ı alıyorsunuz. Şimdi alacağız Beckham'ı. Ve kariyer ikiyi de göstereyim. Kariyer ikide ne var? Ee, Beckham X P'si veriyor. Diğer full Beckham puanı. Ben bu arada bu Beckham'ı doksan gen yapayım arkadaşlar istesem ama yapmayacağım. Çünkü ben doksan beşlik Beckham'ı almayı düşünüyorum yani. Bunu da nasıl alınıyor diye sorarsanız doksan beş genlik bir takım kuruyorsunuz arkadaşlar. Ve elinizdeki normal Beckham kartını bu kadroya koyuyorsunuz. Yani mesela bunu aldınız ya. Bu kartı e, hem doksan beş gen bir kadro koyup o etkinliğe koyuyorsunuz arkadaşlar. Buradan açılıyor. E, ondan sonra arkadaşlar oradan doksan beşlik Beckham'ı da alabiliyorsunuz. yüz genlik takım koyup bu doksan beşlik Beckham'ı koyup yüz genlik Beckham'ı da alabiliyorsunuz ama biz şimdilik şu seksen yedilik Beckham'ı bir almak istiyorum. seksen yedilik M O Beckham'ımız hayırlı olsun. Hemen kadroma koyacağım arkadaşlar. Zaten Kante M D O pek olmuyordu bu ya. Değiştirmek istiyordum ama sevdiğimden değiştirmiyordum. Artık Beckham geldi. Çalıştı diyorum. D C transfer. Koyalım Kante'yi. Devam et. Evet, seksen yedi gen M O Beckham'ımızı da almış bulunmaktayız. Ve aslında biraz benim niye hiç X P'm yok? He, Beckham'a özel X P var. Doğru. O yüzden arkadaşlar. Şuradan ben bunları falan sonra alayım. Yani şurada zaten ana menüye geldi arkadaşlar etkinlik. Şimdi paketimizi açacağız. Paket var demiştim. Bakın şuradan Beckham tekliflerinden.
Al buradan arkadaşlar Ansu Fati ve Hernan Hernandez Seyya adamı M L S'de. Ansu Fati ya kullanamam ama çok iyi para edeceğine eminim. Oo bakın işte Sako Premier Lig'den bir stoper. Yani olabilir. Ya Premier Lig'de hangi oyuncular var diye bakıyorum. L bu Kilic de Premier Lig'deymiş ama işime yaramaz. Şu Adams olabilir, evet. Neyse biz inşallah şu Ansu Fati'yi çıkartacağız. Çünkü en çok para edeceğini olduğunu düşünüyorum. Ee, şuradan Beckham puan teklifi falan hiçbir şey almayacağım arkadaşlar. Direkt açıyorum. Hadi oğlum ver şuradan bir Ansu Fati. Biz de işimize bakalım. Bu arada Ansu Fati... Aa direkt açıldı bu ve boost verdi. Ben böyle iki yüz elli kalık paketlerdeki gibi oluyor diye düşünmüştüm. Direkt açıldı. Ha, burada bu önemli değil şu anda. Ha, bunu iki defa izleyebiliyormuşuz. Yani oradan Ansu Fati çıksa onu sataydım. Buradan doksan beş genlik Beckham içinde kadro kurma parası çıkaydı. Yani arkadaşlar Beckham'ı denemek istiyorum aslında ama nerede deneyeceğim bilmiyorum. Videonun geri kalanında arkadaşlar şuradan Kaya ikiye oynayacağım biraz. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Yayın açsam kimler gelir Nimo T V'de veya Nova Live'da? Yayın açsam kaç kişi gelir? Eğer yani şöyle güzel bir gelecek kişi varsa yani açacağım yayın böyle, ne bileyim LoL Mobile oynayız, FIFA Mobile oynayız, P E S'te kapışıyız falan. Bir şeyler yaparız eğer gelecek birileri varsa. Ee, şuradan buradan aldığımız aslında Beckham puanlarıyla bir paket daha açabiliriz. Hatta arkadaşlar ben hemen kayıtı kapatıyorum. Buradan bir tane daha Beckham al, paket açmak için Beckham puanı biriktirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir maçlara baktım da yani bunlar bayağı uzun süre yapması. O yüzden şu an, şu an videoda yapmayacağım. Şöyle bir şuralara bakalım, açabileceğimiz bir şey var mı? Bu arada arkadaşlar buraya Kardan Adam puanı geldi. Yani ben usta hediyeliğimi paket açmak için biriktiriyorum demek yerine buradan bunu açın arkadaşlar. Yani ben yani şu an bunların hepsini aldım, gelen bütün paketleri falan filan. Şu anda iki bin yüz yetmiş beş Yona puanım var. Ronaldo'yu alacağım. Zaten Ronaldo'yu alınca beleşe Blink de gelecek. Yani hatta şuradan şöyle bir altın oyuncu açalım mı? Belki iyi birisi çıkar. Açtım ellilik. Hadi oğlum. Şöyle bir seçkin çıkar mı? Ki yüzde bir. Ne çıktığını görmedik. yetmiş Adnan çıktı. Ulan Adnan.
Yani şöyle bir boost'a boost'ta bir şey varmış. Mbappe'nin boost'uymuş. Şu andaki tek amacım videoyu on dakikaya tamamlamak. Öyle bakıyorum arkadaşlar bir şeylere. Bu arada doksan beş iken bir kadro kurmak için arkadaşlar bayağı coins gerekiyor. Yani ben benim kadromdan örnek alarak yapacağım. Yani mesela şöyle doksan altı gen ya arkadaşlar mesela şu an benim kadrom. Mesela bir tane doksanlık adam, bir tane seksen dokuzluk, bir tane seksen altılık, bir tane seksen altılık, sonra bir tane seksen sekizlik falan öyle adamları alacağım arkadaşlar. Yani çünkü koyabildiğim kadar en ucuza koyayım çünkü bayağı pahalıya var. Ya en az üç buçuk milyon falan olur diye düşünüyorum. En az yani. Ve bir karşı atak atalım. Böyle karşı atakta bayağı da hem de Beckham, Beckham'a pozisyon falan geliyor. Denemiş oluyoruz. Oo, bu arada free kick'leri de Beckham vuruyor diye düşünüyorum yani. Sonuçta koskoca Beckham'a geçmişti herhalde. Adamın free kick'i bayağı yüksekti. İnşallah bir free kick de çıkar karşımıza. Rakibimize bakalım. Oha, yüzde üçgen. Kimyası düşük ama yüzde üçgen olunca insan da bir korkmuyor değil. Şöyle bir dakika, benim pozisyonlarım daha mı iyi? Adamın kimyası çok düşük olduğu için galiba. Yüzde üçgen takım koyup otuz altı kimyalık takım koymak yerine yani ben olsam yani yüz bir genlik takım koyardım. yüz kırk kimya yapaydım yani. Kesin o adam da paya, paya yatayım. Ya mesela ben şu an bilye bile yatırmadım FIFA'ya. Yani paya yatırmadan koyabileceğiniz en güzel kadrolardan biri de benim. Yani şu an paya yatırmadan doksan altı gen olmak kolay bir şey değil gerçekten. E, Mbappe o nasıl pas ya? Hadi lan Levin, dokunursun. Yenilmeyeceğiz inşallah da. Hey Kane, sen atarsın onu, helal. O bakın Beckham. Hadi oğlum Beckham. Beckham astı. Zaten ben Beckham'ın atacağını her türlü bekliyordum. En kötü ellilik adamla bile free kick golü atılıyor yani karşı atakta. Ama teke tek de gerçekten tek free kick golü atması çok zor. Yani atacağımı biliyordum ama yani tabii Beckham'a da bir free kick vurmak kötü olmuyor değil. Şu anda o Beckham, hadi at bakayım şuradan bir golünü. Aslanım benim be. Biz bu Beckham arkadaşlar telefonun depolama alanı bitmiş. Tekrardan kayda girdim. Onunla uğraşırken golü de atamadım. Rakip dokuz gol olmuş. Berabere bitti ne yazık ki.
Şuradan hemen ödüllerimi toplayıp da videoyu bitireceğim. Yani kısacası şöyle arkadaşlar, Beckham bedava. Yani seksen yedilik Beckham bedava. Coins vererek de Coins'e kıyarak da yani doksan beş Beckham alabilirsiniz ki seksen yedi ile doksan beşin arasında dağlar kadar fark var. Ben o yüzden kesinlikle alacağım o Beckham'ı. Yani doksan beşlik Beckham'ı kesinlikle alacağım. Yüzlüğe emin değilim ama. Ha bakın buradan Beckham'la görev attığımız için Beckham'ı aldık ya, onunla görev attığımız için arkadaşlar buradan X P falan da veriyormuş. Ha buradan ben tabi bu Beckham'a X P atlattığım tabii ki doksan beşliği alıp onunla yapacağım. Neyse arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. doksan beşlik Beckham'ı da almamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.